Perde Arkası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Prestij filminin perde arkasını sizlerle paylaşacağız. Ana karakterlerin isimleri olan Alfred Borden ve Robert Angier'ın baş harfleri alındığında sihirbazlar tarafından kullanılan ortak bir kelime olan abracadabra'da olduğu gibi abra kelimesi ortaya çıkar. Nikola Tesla'nın makineleri kraliyet salonunda sergilenirken izleyicilerden biri Tesla'nın elektrik akımının dengesiz olduğunu protesto eder. Filmde daha sonra aynı adam Colorado Springs'te Thomas Edison'un ortaklarından biri olarak ortaya çıkıyor. Böylece rakiplerinin izleyicileri arasında saklananların sadece sihirbazlar olmadığını kanıtlıyor. Prestij kelimesi Latince prestigium'dan illüzyon anlamına gelir. Angier'ın karısı gibi her seferinde kapalı bir kutuda boğulması ve Borden'ın ikizinin yine karısı Sarah gibi asılarak ölmesi filmdeki karakterlerin eşleriyle olan bağlantılarıdır. Borden'ın Sarah'la tanıştığı sahnede Sarah'ın yeğenine kuş kaybetme numarasını gösterirken çocuk ağlayarak "Peki kuşun kardeşi nerede? O öldü" der. Bu söz Borden'ın yer değiştiren adamda kardeşini kullanmasında ve filmin sonunda tıpkı ilk kuş gibi kardeşinin ölmesine ve Angier'ın her yer değiştiren adam numarasında klonunun ölmesine bir atıftır. Chung Ling Soo, Çinli kılığına giren beyaz bir adam olan William Ellsworth Robinson tarafından yaratılan bir sahne karakteriydi. Robinson, toplumdayken asla karakterini bozmadığı için Chung olarak yaşadı. 1918 yılının Mart ayında bir mermi yakalama numarası yanlış gittiğinde öldü. "Aman tanrım vuruldum" hem son sözleri hem de sahnede konuştuğu ilk İngilizceydi. Elinde kaybolan kuş kafesi ünlü illüzyonist Harry Blackstone tarafından yıllarca başarıyla gerçekleştirildi. Nikola Tesla, dünyaca ünlü bir mucit, fizikçi ve mühendisti. Filmde gösterildiği gibi bir süre Colorado Springs'teki laboratuvarında elektriksel deneyler yaptı. Borden hapishanedeyken mahkum sayısı D23'tür. Film bir Disney yan kuruluşu olan Touchstone Pictures tarafından yayımlandı. D23, 1923'e yani Walt Disney'in stüdyoyu açtığı tarihe bir atıftır.
Romanda makine filmden biraz daha farklı çalışıyor. Bir kişiyi olduğu gibi hatıraları ve kişiliği bozulmadan cihazın bulunduğu yerden 50-100 metre uzakta kopyalamaz. Bunun yerine aslında kişinin özünü görünüşte ölü bir kabuğun geride bırakarak yeni yaratılmış bir vücuduna taşır. Bu ölü kabuklar, Angier'ın romanda prestij materyalleri olarak adlandırdığı şeydir. Tesla'nın yardımcısı Nikola Tesla'ya doktor olarak hitap eder. Ancak Tesla ilk doktorasını 1908 yılında, yani filmde tasvir edilen olayların gerçekleşmesinden birkaç yıl sonra aldı. Karakterler parçalamaya çalıştıklarında cam kutularda görünen örümcek ağı şeklindeki çatlaklar, iki cam levha arasına dokunmuş ince bir esnek vinil tabakası tarafından sağlam bir şekilde tutulan bir malzeme olan lamine güvenlik camından yapıldığını göstermektedir. Lamine güvenlik camı 1903'te kazayla keşfedildi ve 1909'da filmin zaman çizgisinden hemen sonra patentlendi ve kullanılmaya başlandı. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.